Arkadaşlar bu akşam benim için çok değerli biri var yanımda. Ve ona bir şarkı bestelemiştim. Umarım beğenirsiniz. Hazır mıyız? Son, 2, 3, 4.
Kalbimi öpsün diye sol yanıma koydum resmini. Kahrımı çektin diye şarkılara verdim ismini. Gözlerimin içine bakıp bakıp anılar, git onu getir diyorlar. O da sevdi halden anlar. Geceleri kanıyor, kokuna uyanıyor. Ama halden anlamıyor, kalbi kırık odalar. Bir gelsen uğradım desen hasbel kader. Bizde bu yürek varken aşk her şeyi halleder. Çat kapı gelsen özledim desen vazgeçmişken. Bizde bu yürek varken aşk her şeyi. Bir gelsen uğradım desen hasbel kader. Bizde bu yürek varken aşk her şeyi halleder. Çat kapı gelsen özledim desen vazgeçmişken. Bizde bu yürek varken aşk her şeyi affeder.
Sağ olun arkadaşlar, teşekkürler. Lütfen Leyla'ya kocaman bir alkış çünkü bu akşam onun konseri aslında. Bu akşam hayatımın şarkısını söylemek için sizlerin önünde birinden bir şey isteyeceğim. Bütün şarkılar, bütün şiirler, hatta bir ömür bile bir tek şeyle güzel. Aşkla.
Ben bu tarz konuşmaları pek beceremiyorum. Lütfen destek olun. Zümrüt, hayatımı güzelleştirecek, anlamlandıracak bu koca dünyada bir tek sen varsın. Ve bir ömür benimle geçirmeni istiyorum. Benimle evlenir misin?
Bir gelsen uğradım desem hasbel kader, bizde bu yürek varken aşk her şeyi halleder. Çat kapı gelsen özledim desen vazgeçmişken, bizde bu yürek varken aşk her şeyi. Bir gelsen uğradım desen hasbel kader, bizde bu yürek varken aşk her şeyi halleder. Çat kapı gelsen özledim desen vazgeçmişken, bizde bu yürek varken aşk her şeyi affeder.
Demir lütfen.
Ya ne? Görmüyor musun zibidiyi? Ulu orta neler söylüyor kardeşime?
Ne var Demir'in sözlerinde? Ne güzel işte. Kardeşin aşkını ilan ediyor. Mutlu olmalısın.
Allah Allah. Bir de mutlu olacağım he?
Evet. Herkesten gizli evlenme hakkında görüyorsun kendinde. Zümrüt'e gelince yasak. Öyle mi?
Öyle.
Ha. Öyle. Öyle bir adamsın değil mi? Seni hiç tanımamışım.
Ya bir dur, bir dur Allah aşkına ya. Tamam mı? Abarttım biraz. Ya basma şöyle suratını. Şş. Gül bakayım bir. Ha şöyle. İyi tamam. Ben gidiyorum o zaman. Tamam ses etmiyorum da kalıp dinleyecek halim de yok herhalde.
Tamam.
Bekleyin mi, ben seni eve bırakırım.
Yok, ben arabayla gelirim sonra.
İyi. Ulan laflara bak zibidi.
Tamam arkadaşlar, emrivaki yapmayalım çünkü kendisi hiç hoşlanmaz. Hayır demedi ya, o bana yeter. Hazır mıyız arkadaşlar? 3, 2, 1, girdik.